Takdiridir.
Peki.
Evet.
Hayırlı akşamlar Hakkı Bey. Ankara'ya tekrar hocam. İki Ankara üst üste gelmiş. Haydar Bey hayırlı geceler. Hayırlı bir Ramazan diliyoruz.
Teşekkür ediyorum cümlemize. İyi yayınlar.
Buyurunuz sorunuzu, buyurunuz sorunuzu alalım hemen değerli hocama.
Tamam hocam, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Buyurun.
Hocam otuz beş yaşındayım. Ee, yaklaşık sekiz yıl önce bende medüller nefrokalsinosis teşhisi konusu.
Ne teşhis?
Ne anlayamadık. Bir daha söyler misiniz?
Medüller nefrokalsinosis.
Evet.
Sünger böbrek var. Ee, kristaller olduğu için doktorlarım bunun, bu taşların alınamayacağını, lazerle kırılamayacağını, bu şekilde e, ilaçlarla tedavi edileceğini söylüyorlar.
Evet.
E, iç dokuda dökülürse e, kanallara zarar verilebilir diyor. Aynı şekilde buna bağlı olarak da hemoglobinim ve hematokritim de çok yüksek çıkıyor.
İdrarda
Evet, e, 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 idrarda değil, kanda hemoglobin ve hematokritim yüksek hocam.
kaç çıkıyor hemoglobin?
Hemoglobinim genelde yirmi. altı ayda bir flebotomi yaptırıyorum hocam.
Evet. Çok yüksek. Yani ayaklarınızın altı yanıyor mu Haydar Bey?
Çok değil ama belli dönemlerde oluyor hocam bu.
Evet, hemoglobin normalin üstüne çıktığı zaman ayaklarının altı yanmaya başlar. İşte o zaman gidip kan vereceksiniz Kızılay'a. Şimdi bakın, kristal taş var diyorsunuz böbreklerimde. Süngerimsi yapı dediniz değil mi?
Doğrudur hocam, evet, sünger böbrek.
Evet. Şimdi burada tabii ultrasonla da bunu kıramazlar.
Doğrudur, evet hocam.
Çünkü süngerimsi gözenekli yapı hmm. olduğu için ses dalgasını üzerine gönderdiğinizde absorbe eder, parçalamaz onu. Ama bir bütün yekpare bir taş olsa üzerine ses dalgasını gönderdiğiniz zaman bildiğimiz hani ultrasonla inceliyorsunuz ya, benzeri aynı dalgayı taşın üzerine gönderirseniz yoğunlaşmış olarak o taşı parçalar.
Evet.
Şimdi tabii bir de yumuşak taşlar var. Süngerimsi değil ama yumuşak hmm. böyle. Onu da ultrasonla kıramazsınız. Absorbe ediyor çünkü şeyi. Emiyor resmen.
Eminim.
Tıpkı arabanın süspansiyonu gibi, amortisörü gibi o darbeyi yumuşatıyor ve taşı parçalayamıyorsunuz. Şimdi burada e, benim size önerim, bakın, kırk kilit bitkisi. Neden kırk kilit bitkisi? Çünkü kırk kilit bitkisinin çayı taşı eritme özelliğine sahip. kırk kilit bitkisi çayı içeceksiniz. İlk bir hafta, ilk bir hafta Sabah ve akşam günde iki defa, ondan sonra günde bire düşüreceksiniz. beş altı gram kırk kilit bitkisi ne alacaksınız? Bir bardak suda beş altı dakika kaynatıp suyunu içeceksiniz.
Tamam hocam.
Bir, bir öğleden evvel, bir de öğleden sonra. Şimdi e, hematokrit de yüksek. Tabii hemoglobin yirminin üzerinde, e, yirmiye yakın diyorsunuz. Tabii e, benim size önerim bu. Avokado yaprağını kullanmayın. Çünkü avokado yaprağı, avokado yaprağı taşı hemen harekete geçirir. Düşmesini sağlar. Ama e, kırk kilit bitkisi ise taşı harekete geçirmeden önce eritiyor. Özelliği bu.
Müthiş.
Çünkü e, silikatik bir yapısı var e, şeyin, e, yani silikat grubu e, sekonder metabolitleri var. Bu taşın eritilmesinde etkindir. Ben e, bunu öneriyorum. İlk bir hafta sabah akşam, ondan sonra e, bunu bire düşürerek böyle bir, bir buçuk ay devam edeceksiniz. Doktor kontrol ve önerilerini de ihmal etmeyin.